Siz insan ömrünün ortalama on yıl olduğunu söylüyorsunuz hocam. Birkaç on yıl olduğunu, birkaç on yıldan ibaret olduğunu.
Ha canım, evet, altı yedi, evet inşallah.
dört, beş, üç, dört, evet. Ee, Allah da dünyada, e, Allah dünyada insanların acizini göstermek, samimi iman edenlerin kendisine yakınlaşmalarına vesile olmak için hastalıkları da bir imtihan olarak yaratıyor.
Hı.
Ben de ağır bir hastalık geçirmiştim inşallah bu şekilde. Televizyonlarda, gazetelerde dünya hayatının geçiciliğini düşündüren e, bu şekilde çok sayıda haberle karşılaşıyoruz hocam inşallah. Şimdi bunlardan bir tanesini e, göstermek istiyorum. İnşallah. Evet.
Nedir doktor hocam o?
Az, e, bu Micheal Douglas'la ilgili, hastalığıyla ilgili görüntüler vardı.
Ya adama elleme.
İnşallah.
Micheal Douglas şu temel içgüdüdeki şahıs mı?
Evet hocam.
E bak.
Rahatsızlanmış, gırtlak kanseri olmuş.
Evet.
E, gırtlak kanserine yakalanan Micheal Douglas altmış altı filmin New York galasında böyle görüntülendi diyor. iki bin on yılındaki hali.
E o bak bir zamanlar dünyalar benim diyordu.
bin dokuz yüz seksen. Evet.
Böyle hakikaten de daha yeni gencecik böyleydi ya. Hiçbir şey yoktu bunun.
Evet. Evet.
Değil mi?
Aylar içerisinde bu şekilde oldu.
Baya, bayağı da bak kısa sürede bu hale gelmiş.
Evet. sekiz hafta sonrası Douglas başka biri diyor. sekiz hafta içerisindeki görüntüsü Ağustos ayında bu şekilde hocam. Yani birkaç, bir iki ay içerisinde bu şekilde böyle olmuş. Hastalığın verdi.
İşte bu da dünyanın geçiciliği açısından e, çok anlamlı.
Evet hocam.
İnşallah. Aslında psikolojik çökme de var tabii. Onun da etkisi var.
Evet hocam.
E, biraz da tabii süsle falan ayakta duruyorlar.
Evet.
İnşallah. E, temel içgüdü, işte temel olaylardan birisi de ölümdür.
Evet hocam. Maşallah.
Değil mi?
Evet.
Onu bilecek inşallah.
İnşallah.
Sırf demek ki temel içgüdüyle kalmıyormuş.
İnşallah hocam.
Yani ölecek demiyorum da hepimiz öleceğiz tabii. O anlamda değil ama bunları düşünmesi lazım, tefekkür etmesi lazım.
Evet. Evet hocam.
Ufkunun geniş olması lazım.
İnşallah.
Hayatın kısalığını bilecek inşallah.
İnşallah.